S*ktir et, sevdiğin işi yap. John Parkin. Arunas Yayıncılık. Hukuk bölümünü bırak ve bir aşçı ol. Terfiye hayır de ve çocuklarınla daha fazla zaman geçir. Sevdiğin şeyi yap. Geceleri çalış ve gündüzlerini sahilde geçir. Hafta sonları çalış, sevdiğin şeyi yap. Kahvaltıdan önce yazı yaz. Öğle yemeği molanda resim çiz. Sadece eğlenmek için şarkı söyle. Sevdiğin şeyi yap. İnsanların istemediği eşyaları satmayı bırak. Bunun yerine insanlara masaj yapıp iyi hissetmelerini sağla. Sevdiğin şeyi yap. Seni ne mutlu hissettiriyorsa onu yap. Hayat kısa. İş yerini kapat ve kahve iç. Kahveni içtikten sonra hayalini kurduğun şirketi açma adımını at. Sevdiğin işi yap. Örgü ör, sörf yap, kek yap, şiir yaz, sevdiğin işi yap. Daha az çalış, daha az kazan, daha az plan yap, daha az düşün, daha az konuş. Sevdiğin şeyi yap. Cesaretini topla ve işaretini bırak. Zamanının kısa olduğunu anla ve buna boyun eğ. Sevdiğin işi yap. Kendini dinle ve sonra başkalarına anlat. Sonra başkalarını dinle. Sevdiğin şeyi yap. S*ktir et de ve sevdiğin işi yap.